Gel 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 gel. Sağla sağla sağla. Hızlı hızlı. Dal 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 dal. Dal dal dal. Şu kodlara gir. Kodları sar. Sağlı sollu sar. Kodları sağlı sollu sar. Sağlı sollu sar. Sağlı sollu sar. Gir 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 gir. Sağlı sollu sar. Sağlı sollu. Sağlı sollu. Sağlı sollu. Devam ediyorsun. Burada giriyorsun. Harikasınız beyler. Sağlı sollu. Ay.
Allah'ım bütün bunları. Amacınız ölmemek. Döne döne oynayın.
Yeme yeme yeme. Sağ.
Yeme yeme, hasar yeme, hasar yeme. Adamları böyle hilal taktiğiyle kuşatın beyler. Evet, çok güzel. Devam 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 devam. Ölmemeye oynayın. Ölmemeye oynayın. Döne döne oynayın. Güzel. Güzel. Fark yok beyler, oynayın. Bu ikisini yeriz biz. Bence. İyi. Bunu erittik. Ölmeyin fazla. Abi şu geçitten girin beyler. Geçitten girin. Gir gir gir, buraya gir. Buraya gir. Buraya gir. Bakıyorum etrafa. Bak toplayın ne, toplayın ne, toplayın ne. Toplan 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 toplan. Benim olduğum yerde toplanın. Sol, şu plajın orada toplansanıza.
Ayrılmıyorsunuz. Yukarıdan yukarıdan. Arka sıradakiler mızraklasın, öndeki güzlesin beyler. Arkadaki mızraklasın, öndeki güzlesin. Tamam. Tamam. Salmayın, salmayın. Burada durun. Burada duruyorsunuz. Burada duruyorsunuz.
Ber sağ tut. WS yap. WS yap. WS.
Hah.
Olduğun yerde dur. WS tut burayı.
Evet.
Çanakkale gibi.
Geçirmeyin abi.
Devam, güzelsiniz şu anda. Tut tut tut. Burayı tut. WS'de.
Abi gülüyor. <laughs> Pardon.
Biraz.
Hı hı. Süvarileri vuruyorsunuz. Caps Lock'u açmak üzere. 3.